Aracın devir ve tahsis işlemi
Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi UKOME, Ekim ayı üst kurul toplantısı yapıldı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Metin Açık Başkanlığı'nda yapılan toplantıda dokuzu ek gündem, on sekizi gündem olmak üzere toplam yirmi yedi madde görüşülerek karara bağlandı.
arkadaşlar kabul edenler, etmeyen var mı? Yani esas olan şeyleri tamamlıyoruz. Bir daha gündeme getirdik.
Evet başkanım.
Bununla ilgili arkadaşlar fikir beyan etmek isteyen var mı? Buyurun. Oturun lütfen, oturun.
Alırız. Bu taksi ihtiyacını mevcut İskenderun'da çalışma e, içerisinde olan kişiler, yani ticari taksiciler tarafından.
Bu el buradaysa bu elin kolda.
Belediyesi'ne zamanında görüş sunduğumuzda İskenderun Belediyesi de o bölgeye taksi işletmeciliği yapılsın diye bize yazı yazmışlar zaten. Elimizde zaten iki bin on yedi yılında yazıları var. Onlar sadece o zaman e,
Şekilde devam etmedikleriyle ilgili orada Sayıştay'ın raporu var.
aynen.
Aslında Hatay'daki mevcut şu an taksilerin çoğu bizim ihale ettiklerimizin dışındakilerin. Yani kabul
Kurulda İskenderun Park Forbes A V M önünde sekiz araçlık taksi durağı ihtiyacı konusu gündeme geldi. Konuşmaların ardından ilgili madde gelecek ayki toplantıda görüşülmek üzere alt kurula sevk edildi.
etmeyen var mı? O çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Altıncı maddeye geçiyoruz.
İskenderun'daki bir toplu taşıma aracında şoförlük yapan ve hakkında yüzden fazla şikayet oluşturulan şoförün belgesi UKOME üyeleri tarafından oy birliğiyle iptal edildi.
Ekrem Bey, olaylara şey yapıyor. Orada yürürlükte olan ve mahkemeler tarafından reddedilmeyen ya da iptal edilen, edilen
İştigal konusu yapmış.
Alınan kararla trafikte uygunsuz davranışlar sergileyen ve yolculara kaba davrandığı tespit edilen şoförün toplu taşıma araçlarında şoförlük yapması engellenmiş oldu.
İlçe Jandarma Komutanlığı Hizmet Binası önünde yol üzerine park yasağı getirilmesi talebinin değerlendirilmesi.